Evet, teşekkür ediyorum. Tabii Trabzonspor pazartesi akşamı sahasında oynadığı Adana Demirspor'u farklı mağlup etti. Teknik direktör Şenol Güneş bu karşılaşmaya e, yani spor kamuoyunun ve bizlerin beklemediği bir ilk on birle sahaya çıktı. Yeni sakatlıktan çıkan isimler genç oyunculara şans verdi. Trabzonspor'da Bakatov, Serkan Asan, işte Arif gibi e, bu oyuncuları e, sahada denedi. E, özellikle yerinde ve mevkisinde oynamayan oyuncular Adana Demirspor karşılaşmasında tam anlamıyla kendi mevkilerinde oynamaya başladı. Maçın geneline bakacak olursak skor anlamında Trabzonspor istediğini fazlasıyla aldı. Belki daha da farklı bitebilecek olan bir karşılaşmaydı Trabzonspor adına. Ama burada en önemlisi e, Trabzonspor'daki genç oyuncuların e, özellikle ikinci yarıda da sonradan oyuna dahil olan oyunculara da baktığınız zaman, işte Ali Şahin'e baktığınız zaman, Salih'e baktığınız zaman gibi, gibi bu oyuncuların da sonradan oyuna dahil olması spor kamuoyuna ve Trabzonspor e, tarafından gerçekten olumlu şekilde karşılandı. Hep konuşulan e, altyapıya değer verelim, yerli oyuncu sayısı takımlarımızda biraz daha fazla olsun e, söylemlerini e, doğrular nitelikte bir ilk on birdi. E, yine on bire baktığınız zaman Türk oyuncu sayısının en fazla belki de bu sezon, belki de son yıllarda baktığınız zaman e, yerli oyuncu, Türk oyuncu sayısıyla belki de bu karşılaşma e, Trabzonspor adına e, önemli bir e, nottu camiaya mesaj vermek adına. E, tabii bu karşılaşmada e, genç oyuncuların ortaya koyduğu e, performans e, tüm spor kamuoyu tarafından beğeni topladı. Tabii burada e, asla e, skora aldanmamak lazım. Yine ben Başakşehir galibiyeti sonrasında e, Şenol Güneş şöyle bir cümle kullanmıştı. Bir çiçekle bahar gelmez demişti. Yine aynı şeyi ben kullanmak istiyorum. E, evet, bu farklı galibiyet e, ciddi anlamda hem üç puanın yanı sıra moral oldu. E, Trabzonspor'un bu galibiyete gerçekten çok e, acil bir şekilde ihtiyacı vardı. Özellikle maç sonrasında Şenol Güneş'e baktığınız zaman ki bizler e, basın toplantısını e, Kadırga T V ekranlarında da yayınladık. Şenol Güneş'in yüzünde güller açıyordu desek doğru bir tabir kullanmış oluruz. Hatta orada şu ifadeyi de kullandı. Gülmek güzelmiş, e, gülmeye hasret kaldık ifadelerini kullandı. Bu noktada gerçekten dediğimiz gibi hem üç puan hem farklı galibiyet E, hem genç oyuncuların e, forma şansı bulması Trabzonspor adına olumlu gelişmelerdi. Ancak bu oyuncu grubuyla birlikte e, Adana Demirspor'un ligde bulunduğu duruma baktığınız zaman, e, rakibi değerlendirdiğiniz zaman e, ligin dibine demir atmış, henüz iki puanda olan e, genç oyuncu kadrosuyla sahada e, mücadele eden ki yirmi yirmi bir yaş ortalamasıyla e, Adana Demirspor sahada mücadele ediyor. Ekonomik anlamda ciddi sıkıntılarla boğuşan, e, var olma savaşı veren e, bir e, takım Adana Demirspor. Belki bu farklı galibiyet e, bizleri e, farklı bir yere itmemesi lazım Trabzonspor'u. E, önümüzdeki haftaki Alanyaspor karşılaşmasında siz e, yani böyle bir on bir nasıl bir e, futbol sahaya koyar, nasıl bir oyun ortaya koyar? Bunların e, hepsinin ucu açık. Tabii ki mutlaka önümüzdeki hafta Şenol Güneş mevcut kadroyu koruyarak iki bir iki dokunuş mutlaka e, yapacaktır. Ama Trabzonspor adına bu karşılaşmada olumlu gelişmeler vardı. Oyuncuların ortaya koyduğu performans gelecek adına ümit verdi. Hatta Şenol Güneş şu ifadeyi kullandı. E, bir takım oluşturmaya çalışıyor. Devre arasında mutlaka transfer yapacak. E, oyuncuların e, performanslarının artması tabii ki bu transfer e, politikasını da e, bu anlamda e, ciddi e, oranda e, etkileyecek ki e, ekonomik tabloya da baktığınız zaman transfer bir kulübün her şeyi. Alanyaspor maçında ilk kez e, Burak Pekkan görev alacak. E, ilk kez Trabzonspor'un karşılaşmasını yönetecek. E, bunu da not olarak sizlere aktarırım. Tabii Trabzonspor iç sahada gösterdiği galibiyet performansını ne yazık ki dışarıda gösteremiyor. üç galibiyet, iki beraberlik aldı Trabzonspor e, sahasında topladığı e, on beş puanın on birini sahasında almış bir Trabzonspor'u görüyoruz. Deplasmanda aynı başarıyı e, ortaya koyamayan bir Trabzonspor'u görüyoruz. Özellikle atılan bu beş gol e, Trabzonspor'un avarajını da düzeltti. Bunu da not olarak e, ifade edelim ki belki e, bu hafta itibariyle henüz avarajlar çok gündem olmuyor. Lig sonunda e, çok enteresan e, yerlere getirebiliyor e, takımları. Bu da e, takımlar adına e, çok önemli bir durum. Tabii diğer taraftan bir taraftan yarış devam ediyor ve Trabzonspor hafta sonu e, olağan genel kurulunu gerçekleştirecek. Bir tek aday var. O da mevcut başkan Sayın Ertuğruldoğan aday. E, yönetim kurulu üyelerini oluşturma noktasında e, ciddi bir çalışma içerisinde. Şunu da ifade edelim. Perşembe günü saat e, beşe kadar e, yönetim kurulu listesini e, Ertuğrul Doğan e, Trabzon e, Divan Başkanlık Kurulu'na teslim edecek. Yeni isimler e, gündemde, konuşulan birçok isim var ama burada Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın e, özellikle üzerine durduğu, bunu net olarak biliyorum. Ekonomik anlamda Trabzonspor'a katkı sağlayabilecek olan güçlü bir yönetim kurulu e, kurmak istiyor ki otuz bir Aralık'ta şunu unutmayın, Trabzonspor'un yirmi dört milyon euro gibi, dolar gibi bir e, ödemesi var. E, belki döviz anlamında bu rakamları telaffuz ettiğiniz zaman çok basit geliyor ama Türk lirasına çevirdiğiniz zaman da e, yani bu rakamlar çok e, ciddi rakamlar. Bunu da ifade edelim. İşte bu ödemeler noktasında Trabzonspor'un ekonomik anlamda <coughs> e, daha verimli çalışabilmesi adına güçlü bir yönetim kurmak istiyor. Ekonomik anlamda katkı sağlayacak bir yönetim kurmak istiyor. Hatta yeni katılacak olan isimlerden birer milyon dolar nakit para istiyor Ertuğrul Doğan. Böyle bir durum da söz konusu ki bu yirmi dört milyonluk parayı otuz bir Aralık'a kadar Trabzonspor ödemek zorunda. Bunun ciddi bir kesimi de e, vergi borcundan kaynaklanan e, yük. Bunu da ifade edelim. Bütün bunların ışığında dediğimiz gibi cumartesi e, konuşmalar olacak. Pazar günü e, kurullar ve başkanlık e, seçimi gerçekleştirecek. Burada e, kulüplerin genel kurulları e, çok e, önemsiyorum. Önemlidir. Çünkü neden? E, Sayın Başkan kulübün son durumu ile ilgili gerek mali tablolar, gerek planlama, geleceğe dair planlama, projeler hakkında bütün e, bilgilerini e, aktaracağı yerlerdir. E, efsane isim Necmi Perekli'nin bu ekranlarda hep söylediği bir şey vardır. E, hesap sorma değil, soru sorma, e, soru sorabiliriz ama hesap sorma yeri genel kurullardır. İşte Trabzonspor delegelerine e, ve Trabzonspor'a hizmet etmiş bütün değerler bu genel kurulda e, hem kulübün hem Trabzonspor'un içinde bulunduğu durum hem geleceğe dair planlamalar mutlaka konuşulmalı. Ben burada e, özellikle e, eski yöneticilerin e, veya eski başkanların, kulübe hizmet etmiş bütün değerlerin e, Trabzonspor'la ilgili fikir ve düşüncelerini bu genel kurulda konuşmalarını e, bekliyorum açıkçası. E, yani kendileri fikirlerini ve düşüncelerini, geleceğe dair bütün planlamalarını mutlaka genel kurulla e, konuşup hatta kafalarındaki bütün soru işaretlerini işaretlerinin e, giderilebilmesi adına orada e, çıkıp kürsüden, kürsüden açıkça Sayın Ertuğrul Doğan'a e, eğer varsa soruları, bunları sormalarını, kulübün geleceğine dair kaygıları varsa bu kaygılarını dile getirmelerini, Planları ve projeleri dahi varsa Trabzonspor'un menfaatleri doğrultusunda, çünkü ortak sevda hep Trabzonspor diyoruz. Orada bunları e, açıklamalarını ve konuşmalarını bekliyorum. Sonuç olarak e, birlik ve beraberlik içerisinde e, Trabzonspor'un bu kongreyi geçirmesini temenni ediyoruz. E, bu noktada e, umarım hem e, önümüzdeki hafta, bu hafta kongresini birlik ve beraberlik içerisinde yapan bir Trabzonspor, haftaya da üç puanı hanesine yazdırmış bir e, Trabzonspor'u konuşmak e, dileğiyle diyorum. Şimdilik gelişmeler burada. Şunu da ifade edeyim son olarak. Bizler Kadırga T V olarak cumartesi ve pazar günü e, Trabzonspor'un kongresini canlı yayınla ekrana getireceğiz ve oradaki bütün gelişmeleri hem Türkiye'deki e, spor severlere, Trabzonsporlara hem de yurt dışından e, bizi izleyen gurbetteki izleyicilerimize aktaracağız. Teşekkür ediyorum.